Bak çekiyorum.
Evet, tamam.
Arkadaşlar yeni bir deney. Eski bildiğiniz üzere floresan biliyorsunuz. Gördüğünüz üzere bu floresan içerisinde tel barındırmıyor. Sadece uçları, kenarları var. Oradan içeriye elektronları, ışınları atıyor arkadaşlar. Gözlerinin üzerinde kırıyor. Çoğunu zaten bilir. İçerisinde gene eski ampulün sisteminde enerji geldiği zaman artık ne şekilde irdelemişler, ne şekilde planlamışlar, ona göre ışınları atıyor arkadaşlar içerisine, floresanın içerisine. Öyle söyleyeyim. Bu basit bir şey. Yani normal ampulün, eski normal hani 30 wattlık, 100 wattlık, 90 wattlık ampulün aynısını iki uca yapmışlar. Nasıl o ışınlarını, elektronlarını atıyor? Tabii biz bunu tam göremiyoruz. Tabii bu konuda onlar gelişti, bizden ileride olduklarını zannediyorlar ama kesinlikle biz daha ilerideyiz. Daha ileriye gideceğimize katiyen eminim. Yeter ki biraz daha anlamakta, biraz daha bunları çözmekte yoğunlaşalım bu duygu, bu düşünce üzerine arkadaşlar. Hatta elektronları renklerine, sıfatlarına göre ayıralım arkadaşlar. Çalıştırmaya çalıştırma, soğutmaya soğutma, ısıtmaya ısıtma, aydınlatmaya aydınlatma diye. Bence biz en başta aydınlatmayla hayatımızda bulunan çalıştırma elektronlarını ayırmakla başlamamız da gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Kaldı ki ABD Başkanı Joe Biden yeni dünya düzeni dedi. Bizden önce açıkladığını zannediyor ama benim bir takipçilerim var. Bunlar benim aylar öncesinden bunu zikrettiğimi, bunu söylediğimi gayet iyi biliyorlar arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun inşallah.